Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Ha buraya bir tane güzel bir arabamız var. Onu tanıtacağız sizlere. Bir bakalım da. O zaman sen anlat onu kardeşim. Hep ben anlatıyorum.
Niye? Oğlum YouTube'a baksana hep ben konuşuyorum. Ben konuşuyorum sonra bana değil sadece sen konuşuyorsun.
Ama ben ben fotoğrafçıyım. Sen anlatıcısın.
Fotoğrafçısın.
Evet.
Yalancıya bir şey etmiyorum. Bizim ilk başta maksadımızı bir de bari.
Bizim maksadımız yani şov yapmak değil.
Şov yapmak değil.
Yani abone olun, bizi takip edin diye bir düşüncemiz yok.
Tıklamayan bize <laughs> huylanıyoruz.
Yani biz aracımızı satmaya çalışıyoruz ve en dürüst bir şekilde satmaya çalışıyoruz. Fotoğrafları güzel çektiğimiz için e, ince ayrıntıları belli olmuyor. E, detaylı video çekiyoruz en ince ayrıntısına kadar. Eksiği var mı yok mu? Yani siz araca gelmeden on dakikada videomuzu izliyorsunuz. Gönül rahatlığıyla gelip aracınızı alıyorsunuz. Bizim derdimiz bu.
Gelip fiyaskoya uğramıyorlar.
Yani aynen öyle.
Peki hadi başlayalım o zaman. Sen mi ben mi?
Sen anla. Başlangıcı ben yaptım. <laughs> Seni de görsün millet. <laughs> Evet.
Yakışıklı mı? Arabamızın ilk falsosu. Arabayı yıkadık demin. Far su aldı şey. Alabilir. Audi'ler bu. Geçen yedi kasa yedi arabada aldı. Eksilerden başlayalım, artıdan devam. Aracımızın şuradan bir kazası var. Fotoğrafı var bizde isteyenin veya bu videonun içine de koyabiliriz. Burası ufak bir eziliyor ama kaput boyanıyor. Çamurluk değişiyor. Şasisinde falan bir işlemi yok. Gel şef. Kapılar boyasız. Tavanında mavanında göçüğü yok. Şurada bir minik bir gamzesi eziği var. Buraya da rötuş yapmışlar. Çamurluğu boyasız. Bagaj boyasız. Bu kapıların içlerine, bagaja falan hiçbir cıvata değmemiş. Gel kardeşim. Bu çamurluğun şu çizgiden yukarısı boyasız. Aşağıda lokal boya var. Ekspertiz fotoğraflarda var, göstereceğiz. Şu kapı arkadaşlar değişmiş. Buradan bir darbesi var. Bu araba hep serviste yapılmış. Servis kayıtlarından görebilirsiniz şeyleri. Şu direğin de şu altında zannedersem boya var. Orada gösteriyor eksperti. Bu kapımız boyalı. Bu çamurluk nerede değişmiş bilmem ama bu da değişmiş. Ne oluyor? İki çamurluğumuz değişmiş. Bir arka kapımız değişmiş. Üç. Bir de şu kapı boyalı. Kaputta da boya var. Başka gerisi boyasız, hatasız, tertemiz. Ne yapalım? Motoruna bakalım bir de şimdi.
Motoru ufaktan bir parlatmış uşaklar. Anahtar değmiş mi? Değmiş.
Evet.
Orijinal Audi yazıyor. Tofaş samuluğu değil ama kaputa değmemiş görünüyor.
Ama ka- kaputa değmemiş.
Şaseleri maseleri düzgün.
Oradan bir şey görünmüyor ama
Eksperde bir şey de çıkmıyor zaten şaselerle ilgili. Bu tarafta da yok. Arabanın kafası, diksiyonu, her şey düzgün. Ama serviste yapıldığı için ufak tefek şeyleri düzeltmiyorlar. Değişiyor. Motor sesini buradan duyurmaya gerek var mı?
zaten arabayı çalıştıracağız da.
Ya zaten bir gazlıyoruz. O zaman sonradan buna eklemeler yapmış. Şu tampona yedi bin lira vermiş. Ben verir miyim? Vermem. Ama güzel görünüyor. Lastik jantına kaç inç jant var bunda? iki yüz seksen beş T yedi diye. Bu ne biçim lastik var? Yok, iki yüz yirmi beş buraya da yazıyor. on sekiz jant, evet. Milestone markasıyla. Sen böyle bir marka duydun mu şef?
Hayatımda öyle bir şey görmedim.
Milestone. Kaldırat marka mı nedir? Onu internetten bakarsınız arkadaşlar. Biz o kadar anlamayalım. Ön arka park sensörü var arabada. Jant lastiğe beş bin lira vermişti değil mi şef?
Evet.
yedi bin lira tampona vermiş. dört bin liralık da egzoz koymuş ona, vanalı.
Onu bir çalıştır da bir duyalım onun sesini.
Çalıştı. O zaman lütfen arabanın popo tarafına doğru gidin. Ya da tam ortadadır. Bir önden geliyor, bir arkadan geliyor değil mi?
Böyle rahatsız edici bir ses yok.
Egzozdan olay bir sıkıntı yok. Polis tarafına.
Şöyle bir tur atsana arabayı.
Atayım mı?
Bir dön de gel.
Ateşliyim de arabayı. Ha bunu unutmadan söyle de.
Bunu içine geçince söyleyeceğiz.
Geçecek mi?
Geçer miyiz?
Vay anasını be.
İçi görünüyor mu oradan? Karanlık maranlık.
Evet.
Şarkıya da baksana, tam benlik. Hiç anlamam. Yeah. Egzoz gibi ses çıkartıyor şarkı. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu araba böyle, bunu kız mı kullanıyor acaba, böyle kırmızılı mırmızılı şeyleri var. Arkadaşlar arabanın içinde, torpidosunda bilmem nesinde bir şey yok. Teybi biliyorsunuz, ekranlı bunlar. Kapanması lazım, kapanmıyor. Ha, kapandı.
Oradan e, şurada bir düğmesi var. Çalsa bile içeri alabiliyorsun.
Öyle mi?
Şu karşıda bak.
Ha, ekran düğmesi.
Evet.
Her şey çalışıyor. Torpidomuz tertemiz. Başka bu arabada şeyde olmayan, ha, bu auto far var, nedir? Far sensörü var işte. Silecek sensörü var. E S P, A B S, M B S bunlar da standart zaten. Elektronik el freni var arabada. Hill holder var. Start stop var galiba. Kalkış asistanı sadece kapılar kapalı, emniyet kemeri takılıyken olur diyor. Araba kaç bindeydi bu araba Şevki?
yüz altmış küsür neydi ama.
Orada sıfır var zaten. Buradan nereye bassak? Ya hepsinin ayarında başka değil arkadaş. Navigasyon yüklü değil. Başka ne var? Kilometreyi bulamıyorum. İnşallah bulacağız. Kilometre yok Şevki. Bu nereden bakılıyor ya? Ha, arabanın durumu. Aa. yüz altmış bir binde. Güzel bir kilometre. Benim Trabzon plakaya geliyor. Şevki'nin fesi var. Ruhsat sığıyor. Bir iki telefonda sığar oraya. Ha, buraları ben anlatmama gerek yok. Otomobil dünyamdan izlersiniz. Önemli olan bir sıkıntı var mı? Koltuklarda oralarda bir deforme yok. Sadece şu şoför koltuğunda var. İnip binmekten biraz oranın bir onarılması lazım. Araba dijital klima. Klima çalışıyor mu ona da bir bakalım.
Low'ya geçti. Ha, klimaya çalıştık mı araba da çalışıyor. Güzelmiş. Kışın mont giyiyoruz ama yanmaya başladık. Soğutuyor mu? Soğutuyor. Klima sorunumuz da yok. Kapı içlerinde çizik müzik var mı Şefik? Arkada buralar tertemiz.
Burası da tertemiz.
Dediğim gibi herhalde bu şeyden başka bir sıkıntısı yok. Arabada havuz paspas var. Şurada bir Audi paspası var. O sırada herhalde onu çalmışlar. Bir tane Audi kalmış. Ama güzel yakışmış oraya. Bu joystick, joystick her şey güzel çalışıyor. İnşallah bunda şey vardır. Ha, telefon şeyi var. Navigasyon yüklü değildi. Telefon. Ha, bunda Bluetooth varmış.
Evet. <laughs>
O arkadaşta yok. Çok ayıp. iki bin on beş. Başka ne anlatalım Şevki bu arabada? Aa, bak ne yok. Hız sabitleme buldun mu sen bu arabada?
Yok.
Allah canınızı almasın. Trafik yayını açık kapalı. iki bin on dördün bilmem kaçıncı ayına çıkmış A üçte hız sabitleme yok. Ve bu araba da boş bir araba da değil yani. iki bin on beşin Comfort Plus nesiydi? Golf'ünde de yok. Audi, Volkswagen yazıklar olsun size. Şöyle giderken biz nasıl gideceğiz? Bu arabada katlanır ayna da yok. Maşallah. Ama sözlük kilitleri ayrı ayrı, arkaya öne ayrı ayrı kilitliyorsun. Başka içinde anlatabileceğimiz bir şey var mı Şefçi? Düğmeler müğmeler çalışıyor. Kapı açınca.
Allah'tan arka camları da otomatik koymuşlar.
<laughs> Komayabilir abi.
Yani
Belli olmaz.
ekstra özellik olarak koyabilir yani.
Uşaklar oraya niye geldi? Gamaya gidecekler. Başka burada anlatacağımız bir şey yok. Ha buraya bu demir için koymuş böyle. Şey için koymuşlar böyle. Telefon yapıştırmak için. Yine miymiş?
Yok.
Ha şimdi bak.
Tamam yeter de.
Sözlük kilidi çalışıyormuş. Ha buraya da bir gösterelim de. Bak böyle sürtüyorsun popoyu, oraya yırtıyorsun.
Bunu biz yaptırabiliriz.
Tamam, değiştireceğiz illa ki ya.
Şu parça değişiyor.
Aynı renkten değişiyorsun. Koltuk kalkıyor. Diğer tarafın koltuğu kalkıyor mu?
İlla ki.
Bir bakalım. Kalkmayabilir abi. Bu Audi bu. Renault olsa kalkardı. Bagaja bak. Maşallah fena değil.
Bagaj da güzel.
Hem de temiz.
Evet.
Yedek lastiği de var. Hem de ince.
Kirkosu mirkosu her şeyi mevcut.
Ha bu aralara bir şeyler sıkıştırılabilir ya.
Isofix var değil mi?
Büyük araba var.
Olabilir.
Aha kaldırma şeyi varmış.
Evet. Evet.
Benim hanım bunu çok seviyor arkadaşlar. Midesi bulanıyor koltuk alçakta oldu mu? Koltukla çalışıyor mu? Oo, kanka burada güzel bir şey var. Kitaptan bahsetmiyorum arkadaşlar. Bu ara aldığımız arabalar hep var. Ha oraya bir uzatın. C D sensör mü ne var?
Aa,
Biraz biraz baş yukarı kaldım.
evet.
Aha kırdım fotoğraf makinesini.
Burada kaleme baksana ya. Kalemlik var burada.
Kalemlik her arabaya var da B M C'ye bile var ya.
Allah.
Oğlum abi makine kirası. Ha bu ne? Ekstazi kapı olmasın bu ne? Yok yok vitaminmiş, yanlış anlama. Ne var mı?
Ekstradan bunu koymuşlar.
Ha o bunu hiç görmedik mi? Ya bu evinde akvaryum olmayanların arabası arkadaşlar. Hep bir silecek yok.
Allah Allah.
<laughs> İlla bir eksik bulacağız ya. Biz buraya silecek takarız arkadaşlar. Sıkıntı yok da. Cama iz yapmış. Neyse bugün cuma ezan okunuyor. Biz namaza gidiyoruz. İnşallah siz de gidersiniz. Hayırlı cumalar. Bir şeyler anlatabildiysek ne mutlu bize. Ha şeyi unuttuk değil mi? Arabanın megatroniği geçen ay, megatronik dediğimiz şanzımanı sizin yerinize değiştiren robot. Vitesi değiştiren. Bu arabalarda, Volkswagen'lerde, Audi'lerde, Seat'larda belli bir kilometrede aptallaşabiliyorlar. Bu da zannedersem yok parasını vermiş altı bin liraya.
Evet al.
Sıfır megatronik robot takmış. Şu an şanzımanı vites geçişleri bebek gibi. Bilmiyorsanız ustanıza soralım. O aydınlatacak sizi. Teşekkür ediyoruz Çakır Auto Acıbadem adına. Uğur Dündar gibi değil mi kanka? Her nerede yaşanıyor, yaşatılıyor. Boş ver ya. Onları da sevmezdim zaten. Görüşürüz.
Yar seni sorayım yayladan gelenlere, sen de beni sorarsan kaldım ince vereme. Duman dere yukarı kılavuzdur kılavuz, gel bu yana Ayşem yalavuzum yalavuz. Olayım güzelim ne o ne dey ne dey, al beni de gidelim gençlik geldi gideyim. Olayım güzelim ne o Ne dey ne dey, al beni da gidelim, gençlik geldi gideyim.